E, konuştuğumuz konuların en başında ekmeğe yapılacak zam konusu vardı. Ve ekmeğin dört lira e, olacağı konuşuluyordu. E, bayağı geniş yer tuttu bu konu haliyle gündemde e, geniş yer kapladı. Çünkü Ekmek Üreticileri İşverenleri Sendikası Genel Başkanı Cihan Kolivar e, Sözcü Gazetesi'ne yaptığı açıklamada e, ekmeğin e, üret, ürettiğimiz un çuvalına gelen zamdan dolayı ekmeğin fiyatının zamlanacağını ve üç dört lira arasında, yani hatta dört lirayı bulacağı yönünde e, bir açıklama yaptı. Bayağı yankılandı bu açıklama, e, medyada geniş yer buldu. Sonra e, bu açıklamanın hemen ardından Türkiye Fırıncılar Federasyonu Başkanı e, Halil İbrahim Balcı bir açıklama yaptı ve bu iddianın gerçeği yansıtmadığını söyledi. Yani ekmeğin dört lira olma e, ihtimalinin olmadığını söyledi. Ben de bunun üzerine e, fırıncıları aradım. E, çünkü birebir bu konuyla muhatap olan kişiler fırıncılar. Zarar eden de onlar, bu unun parasını ödeyen de onlar. Yani bu, bu yükü taşıyan fırıncılar bu noktada ve halk. Yani ekmeği zamlı alacak olan halk. Dolayısıyla on e, yayına başlamadan önce on fırıncıyı aradığımı söylemiştim. on fırıncıyı aradım bugün arkadaşlar. Bu on fırıncının yalnızca iki tanesi konuştu. E, bu ikisi de ismini vermek istemedi. Çünkü korku iklimindeyiz. Böyle e, feci bir durum. İlk konuştuğum fırıncı çok kısa bir açıklama yaptı. O da yani bu arada yani zorlayarak e, böyle rica ile, minnetle konuştuk insanlarla. İnsanları da anlıyorum yani hakikaten. Herkes böyle başıma bir iş gelir mi konuşursam e, derdinde. Ama biraz cesaretli olmamız gerekiyor galiba. İlk konuştuğum fırıncı e, bu zamların çok e, feci derecede olduğunu, çok e, e, sırt, sırtlarında bir kambur oluşturduğunu ve e, ekmek üretmekte zorlandıklarını, bu gidişle ekmek çıkaramayacaklarını, böyle giderse ekmek çıkaramayacaklarını söyledi. Kısa bir açıklama yaptı. İkinci konuştuğum fırıncı daha uzun bir açıklama yaptı. Ve neler söyledi neler. Bakın söylüyorum size. Şu anda Tekirdağ dedikleri en ucuz un üç yüz yirmi liradan satılıyormuş arkadaşlar. Normalde e, zamdan önce bu unun fiyatı yüz doksan liraymış. yüz doksan liralık un şu an üç yüz yirmi lira olmuş.
Bu ne zamandır böyle dediğimde bir buçuk aydır, bir, bir buçuk aydır bu durum böyle dedi. E, bu, bu arada Tekirdağ dedikleri un da şöyle bir unmuş. Yani daha düşük kaliteli bir un bu. Yani en ucuzu üç yüz yirmi lira. Daha kaliteli e, olarak tanımlanan Konya unları ise üç yüz elli lira ila dört yüz lira arasında satın, satılıyormuş. Düşünebiliyor musunuz? Unun e, çuvalı üç yüz elli ila dört yüz lira arasında satılıyormuş e, Konya e, ununun. E, bu bir buçuk aydır e, böyle dedi. E, öte yandan söylediği başlıkların, yani konuşmasının başlıklarını, ana başlıklarını size söylüyorum. Tüm fırıncılar batmak üzere diyor bu fırıncı. E, ve diyor ki e, yani biz diyor o unları üç beş çuval almıyoruz ki, biz diyor kamyonla alıyoruz. O kamyonda da diyor hani dört yüz çuval olduğunu düşünün. elli bin lira civarında bir para diyor. Yani biz bunu nasıl ödeyeceğiz diyor yani. Hani hakikaten ciddi bir isyanda. Ee, ve şunu sordum, dedim ki ekmeğin dört lira e, olacağı iddiası doğru mu? Tabii ki dedi. Başka çaresi yok ki. Biz dedi aksi halde zarar edeceğiz. Ekmek zarar ettiğimiz için de ekmek çıkaramayacağız. Ekmek çıkaracaksak eğer bunun e, maliyetinden dolayı fiyatı dört lira olmak zorunda. Ne zaman olur bu dedim. En kısa zamanda dedim. En kısa zamanda dört lira olmasını bekliyoruz dedi. Peki dedim, yani sizin ka-, e, kamu e, yöneticileriyle, işte fırıncılar odasıyla, e, yetkili mercilerle bu konuyu hiç konuşmadınız mı? Onlar size bir açıklama yapmadılar mı? Bir istişarede bulunmadınız mı? Bununla ilgili bir çözüm üretilmiyor mu? Dediğimde şöyle yanıt aldım. E, onunla ilgili şu an açıklama yapamam. Şimdi söyleyemem dedi. E, çünkü üstünde çalışıyorlar. E, üstünde çalıştıkları için de e, bunu şu an söyleyemem. Çok riskli olur benim açımdan dedi. E, zaten durum bu olduğu için çalışmak zorundalar. Bu konuda çalışma yürütmek zorundalar dedi. Ve dedi ki e, dört lira e, çok e, fahiş, ciddi bir rakam gibi görülüyor ama bu maliyetlerle dört lira bile yetmiyor bizim zararımızı karşılamaya dedi. Ve şöyle söyleyeyim size arkadaşlar, konuşmamızın başında <clears throat> ismini belirtmememi ısrarla söyledi. Konuşmamızın ortasında bunu tekrarladı. Telefonu kapatırken tekrar rica etti. Yani bu herhalde içinde bulunduğumuz durumu da bir nebze özetliyor. Ee, şimdi Yani Türkiye Fırıncılar Federasyonu Başkanı iddialar gerçeği yansıtmıyor diyor ama işte sahada durum bu. Yani on ekmekçiyi aradım. on ekmekçinin iki tanesinin konuşuyor olması bile bize bir şey söylüyor aslında. Bu iki ekmekçinin aynı benzer açıklamaları yapıyor olması bir tesadüf olamaz. Ayrıca zaten piyasa koşullarında bu un çuvallarının kaç liraya satıldığı da ortada. Şimdi nasıl dört lira beş lira olmasın ki bu ekmek? Olur tabii ki böyle bir ortamda. Ee, çok zor durumda, fırıncılar çok zor durumda e, diyor bu e, fırıncı e, kendi meslektaşları için. Evet, bugünkü yayın böyle. E, yavaş yavaş kapatıyoruz. Kapatmadan önce e, gerçekten benim için çok önem arz eden bir ricam var. Ne olur ama ne olur yayını beğenin, paylaşın ve kanala lütfen abone olun. Eğer bu yayınları e, desteklemek isterseniz, daha da devam etsin derseniz, katıl butonuyla beni desteklerseniz e, daha fazla ve daha e, zengin içerikli yayınlar yapabilirim ve bir ekip oluşabilir burada. Her seferinde bu ricayı sizden, <laughs> bu ricada bulunuyorum. Ama burada olmanız tabii ki her yayında olduğu gibi her şeyden çok daha kıymetli benim için. Yayında beni yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederim. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız varsa memnun oldum. Yine beklerim. Yarın akşam yine saat yirmi birde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.